Kızlar.
Günaydın baba.
Günaydın Halil amca.
Akşam bizi çok büyük bir konuşma bekliyor.
Hangi yıldayız biz ya?
Maalesef hala 2020'deyiz. Kalk. Geç kaldık toplantı. Toplantımız var. Ya hepsinin yüzünden.
Ben ne yaptım ya?
Aa.
Ben bir şey yapmadım ki.
Daha ne yapacaksın acaba? Kalk. Kalk toplan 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 yürü hazırlanalım. Çok geç kaldık. Ay. Çok geç kaldık çok. Mahvoldum biz ne yaptık dün gece? Ha. Ya.
Merhaba. Leyla.
Adem. Ademciğim sen korku filmi karakteri misin? Neden oradan buradan sürekli beliriyorsun? Hayır amacın ne?
Çiçek.
Gerçekten. Aferin Ademciğim. Hep böyle beslenmene devam et tamam mı? Dikkat et beslenmene. Yürü geç kalıyoruz. Biz kovulacağız çünkü geç kaldık. Gitmemiz lazım bizim.
Bekleyeceğim seni.
Hı hı.
Kim bu ya?
Bırak Allah aşkına uzun hikaye anlatırım sonra.
Ya yazık Leyla çocuğu öyle elinde çiçekle bıraktın. Bak bir şey diyeceğim. Üstünü başını şöyle değiştirsen güzel çocuk aslında.
Bana bak annem gibi saçmalayıp durma sinirlendirme beni. Yürü geç kaldık diyorum zaten.
Sana her gün böyle kahvaltıda sürprizlerle geleceğimi düşünüyorsan çok beklersin yalnız. İç hadi sebzeni.
İçeyim. Ne var bunun içinde ya?
Karıştırma sen oraları. Güzel, sağlıklı. İç. Afiyet olsun. İlk resmi düğün toplantımız için hazır mısın peki?
Hazırım. Ve çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Seda hadi.
Ay, ay pardon.
Seda?
Can?
Leyla?
Can? Ay ne yapıyoruz ya? İsimlerimizi mi ezberliyoruz? Cancığım, tabii yıllar sonra karşılaştık. Çok acele oldu her şey. Çok değişik oldu ama yani bizim acelemiz var. Şu an Seda'yı almam lazım. Yürü Seda.
Siz ne arıyorsunuz burada? Ben yardımcı olayım, burada çalışıyorum.
Biz de burada çalışıyoruz.
Hadi canım. Nerede?
Feoni, hadi Seda.
Peony mi? Ben de Peony.
Nasıl yani?
Bayağı bugün başladım.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Seda, toplantı. Zaten Melisa da gelmiştir. Damatla da tanışacağız. Unuttun herhalde. Yürü gitmemiz lazım. Bunu sonra hallederiz.
Toplantı. Melisa'lar. Damat. Sarp, ev, düğün. Leyla. Eyvah. Hadi ya.
Açsana Can değil mi?
Kızgınım ona.
Niye?
Senin haberin yok tabii değil mi? Peonivet'te işe başlamış beyefendi.
Aa! <laughs> Hadi canım.
Annem aradı sabah, o söyledi. Arda'dan rica etmiş bir de falan. Bana inat yapıyor ama çekeceğim kulağına, az kaldı.
Of hadi Sarp aç şunu ya.
Bir kere de siz geç kalın. Seda koş. Aslan Hanım kusura bakmayın çok geç kaldık. Ama zaten biz dün gece bayağı bir çalıştık. Bayağı bir fikrimiz var yani.
Dün gece de iş geç bitince.
Sessizlik. Yerlerinize oturun. Bu kıyafetlerden emin miyiz?
Değiliz, hiç değiliz.
Selam.
Hah geldiler.
Merhaba, kolay gelsin.